Audio Jungle. Audio Jungle.
WIM Fuarı'nda Sektörüm Dergisi ailesinin yeni üyesi Mete Enerji'den Satış Müdürü Kemal Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Kemal Bey.
Merhaba Ecem Hanım.
Fuarı nasıl buldunuz, öncelikle bunu sorayım.
Fuar birçok üretici ve distribütör firmayı ağırlıyor. İlk defa CNR Expo'da yapılıyor. Konum olarak ben diğer fuar alanlarına göre daha kolay ulaşılabilen, daha fazla ilgili insanın geldiği bir alan olarak görüyorum. Katılımcı sayısı da çok fazla, ziyaretçi sayısı da oldukça fazla ve üreticilerimiz için aynı zamanda ülkenin üreticilerine destek veren ithalatçı firmalar için de ciddi anlamda fırsatlar doğurduğunu düşünüyorum bu fuarın. Herkes için, tüm firmalarımız için hayırlı olmasını diliyorum.
Harika. Biraz da Mete Enerji'den konuşalım.
Elbette.
Bayilerinizle çok iyi ilişkiler içerisinde olduğunuzu biliyoruz. Bunlarla ilgili söylemek istediğiniz şeyler var mıdır?
Bizim mottomuz, sloganımız, markamızın kurumsal kimliğinde de yer alan güçlü bağlantılar. Sanırım bayilerimizle kurduğumuz iletişim, güçlü bağlantılar, aynı zamanda çalışanlarımızla, yani bizlerle, yöneticilerimizle, partnerlerimizle, üreticilerle kurduğumuz güçlü bağlantılar sanırım bu bağı aslında en güzel açıklayan slogan diyebilirim. Ben sebebi bayilerle kurduğumuz iletişimi buna bağlıyorum. Bir aidiyet duygusu var aramızda onlarla. Yani karşılıklı birbirine güven. Benim anladığım kadarıyla bayilerimizle en iyi iletişim kurmamızın sebebi bence güçlü bağlantılar diyebiliriz. Hem de aynı zamanda markamızın sloganını ortaya çıkarmış olalım.
Bu güçlü bağlantılar yurt dışına doğru uzanıyor bildiğimiz kadarıyla. Yeni ihracat planları var. Bunlarla ilgili de konuşmak isterim.
Elbette öncelikle Yönetim Kurulu Başkanımız Murat Mete bundan yaklaşık 7 ay önce hem Amerika ayağını hem de Avrupa ayağını yönetmek için Kanada'ya yerleşti. Bir oluşum kurma içerisindeyiz açıkçası. Ve tek elden yönetimden ziyade Avrupa'nın ve dünyanın birçok yerinde bölge müdürleri alıp şirketimize onları o bölgelerde konuşlandırıp daha fazla ülkeye yayılmaya çalışıyoruz. Kısa sürede sanırım Avrupa'da ve dünyada daha fazla markamız yankı uyandıracaktır.
Peki bu süreçte öne çıkan ürünler var mı mesela? Satışlar nasıl gidiyor? Bu ürünlerle ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
<clears throat> Yaşanan pandemi sürecinin devamında maalesef çok istemediğimiz oluşan savaş ortamı tabii ki biz ve bizim gibi üretimi güçlü ülkelerdeki potansiyeli arttırdı. Satışlar bu nedenle biraz arttı diyebilirim. Aynı zamanda Endüstri 4.0'ın da sektöre hükmetmesi, bizim ürün grubumuzun da bağlantı üzerine olması, açıkçası haberleşme, iletişim, otomasyon tarafına hizmet ediyor olması bizim işlerimizde bir miktar hareketlendirdi diyebilirim.
İddialı olduğumuz ürün grubu aslında Metecon serisi olan çok kontaklı dediğimiz Heavy Duty Connector dediğimiz ürün grubu. Dünya üzerinde üretimini yapan bilindik 5-6 firmadan birisiyiz açıkçası. Gelecek 5 yıl içerisinde de bu ürün grubumuzda Avrupa'da ilk 3 firmadan biri olmayı hedefliyoruz. İddialı olduğumuz ürün grubumuz için Metecon serisini söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır Kemal Bey?
Sağ olun. Fuardaki tüm katılımcılara başarılar diliyorum. Sizinle olan işbirliğimiz için de süreçteki desteğinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.